Smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My leads right back in the arm. Scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark.
Oğlum multiplex oyunu bitirmiş. O ritme ne amına koyayım.
<laughs> Değil mi? Bir tane kalmış.
Amına koyayım dayı.
Amına oyunu bitirmiş.
Bir de bizim Niga'ya bak.
Da var.
Gösterme pick up.
Biliyor beni.
1 2 3.
İnfosunu aldı, infosunu aldı.
Ama saymanız lazım abi orayı.
Otopark var oğlum. Otopark.
Otopark var.
%81 otopark var.
Bravo.
Pencere.
Sesimi duy, kafanı kaldırıp önüne bak. Kovala kovala gözüme çarp. Çevirdim her gün ben önüme çarp çarp çarp. Çirkin bir masalın içinde kaldık ve senaryo zayıf. Bir anda bakarsın fena moddayım.
Sakin.
Sakin kal, üzerime akıyordu bariz kan. Yine de benimle bir mazin var. Tarih yaz, İstersen eline kalemi alıp yakında başlıyor meşale ucunda ateşi
Hey hey, aklımı parçalara yat. Çocukça konuşmayı bırak. Yalandıracak yine zaman. Tamamladım aklımı tamam. Paramla mı başladı talan? Zamanla akıllanan adam. Oyunları geç bize katıl. Akan yakalanmalı para. Bakan bakamaz mı ki bakar. Çakal kaçamaz bu da tamam. Korkularım bize keyif. İşim düşüyor yine iyi. Geçim geçiyor yine kinip. Seçim geliyor yine beyin. Beynimin üstüne değil eğileni değil beyni seçin hadi.
Londra'dan bir rapçiyim ve ben eski değilim ve de yeni de değilim. Hiç yerinde değilim ve de sonunda değil. Bak uykusuz gecelerimi Rodi biliyor. Yeni birileri beni geliyor. Türkçe rap dinle yeni biri geliyor. This is the paper, this is the pencil. İngilizce rapinizin amına koyayım. Londra dedik ama vatanıma ses ver. Yeraltı yerim hadi bana da bir yol ver. Kapılar kapandı suratıma, aynı kapının anahtarı da rokatıma. Verilir bilinir, duyulur görünür, gidilir gelinir. Rapin adına sevilir, delidir yenidir, yeni biri gibidir ama yazdıklarını da yaşayan biridir.
Depremden önce kalırız sakin, sen konuşma çağır gelsin bir abim. Masaka 10 saat yırtıcı atim, hesapta yokken patladı parti. Götünüz varsa gel bizi durdur, İki seçenek var kan ya da sudur. Yeraltı yandı olaylar budur, sokak elimde rapçi sen kudur. Para yatırdım zara, 1-5-5 çabuk koş ara. Masaka geldi kırıktı kafa, gayrimeşru malımız baba. Burada sokaklar kara, karlar yağınca kapanır yara. Türkçe rap bak sıkıştı dara, acımak yok hepsini tara.
Kupa kızına vururum, bacak kızını kozal. Moralizanın fırça darbesinden toz al. 95 fuar basma ne İzmir Lozan. Girer çevik sokak kapısı yeni nesil Lozan. Sokak gece boza gibi de kaynar. Toplar tüm bozukları gidip blokta oynar. Arılar sopaları yap valla gözüne koyar.
Çocuklar hep tırnak yiyerek doğuyor.
Karda koşma diga yapma bana ser. Bu tayfa duvar gibi çarptı canını ver asfalta kanını ser. Ham City game over soran olursa def tank gibi değil ona. Alıp bildiğin gibi değil bura. Bize kimse ıslık çalamaz, hırs yapamaz, çırpınır ama hızlanamaz. Kolla kafanı def sıkar ıskalamaz. Severim çok kıskanamaz, egoları bir kenara bırak yoksa kırarım oyununu diga oyununu bozarım. O zaman anlarsın bu adamlar kim. Ham City Berlin benzin dökerim ateşe yansın yeryüzüne fark eder. Moruk bizi iyi tarı Defkhan Massaka hesap sorar hesap keser.
Burası Kreuzberg dediğimde terk et. Gözlerde nefret, dilimde sert rap. Ben söylemiştim geleceğiz elbet. Fokusta biz kekleri terle. Evet tam bura, burası gurbet. Tövbe şura cennet cenube. Sokakta dert etme nasıl bir dehşet. Ne yap ne tüm pisliği defe. Sen hiçbir zaman sen değildin. Bugün de hiçbir bok değilsin. Her fırsatta direkt eğildin. Nefsine karşı boyun eğdin. Durup dura olur bura. Vurup vuran ölüm tura. Boğa boğa boğazını boğar seni bir bardak suda.
Check bitch bu deadline. Kafa kon roll kont AI. Ne acıma ne af ne eyyam. Bushido gibi yapacağım seni K1. Say what? Duyamıyorum seni hey mal. Benden biri aşağılıksın amcık sulanma bana sana koymam. Sen oyna gel birden dile. Ama senin aklını sürmem sikani kanton. Human rap yaparken akıl almam düşünürsen bile sürrealizmin dibini buldum üflerken eriştiğim için en yüksek yere. İstediğin ne yazmamı etkileyemiyor kendi düşüşler bile. Ha, ha, ha.
Arka arka arka.
Helal iki.
Fight'ta bir.
Hadi beat ver ben de besleyeyim onu, büyütmek benim mesleğim onu, rap game benim ekmeğim, yeteneğimi yazık etmeyin. Yollayın dumanı çek çek, bak girsin kanına track track, erittim kiloları tek tek, yine gel yine gel tek. Uyudum comeback besteyle, gelsin paralar desteğiyle, yine coştur bir desteğiyle. Yes baby. Büyük gireceğim esneyin, hoşlanmayacağını sezmeyin. İki laf kaldı kesmeyin, en büyük benim o besteğim.
Helal lan.
Daisho, wake the warrior.
Bir roundumuz kaldı. Nice.
Bir tane daha var.
Ay,
Bir tane daha var.
Dönüyorum ben de. Ez mez mayonez çerez he. Bitti.